Ey yolcu bu yola.
Çeşitli illerden gelerek Gazi şehre yerleşen göç eden hemşerilerin kurdukları derneklerin birlik ve beraberlik içerisinde kaynaşmasını, farklı kültürlerin bir araya gelerek ortak yaşam kültüründe buluşmalarını, kentlilik bilincinin kazandırılmasını, kültürel ve yöresel güzelliklerinin tanıtımını amaçlayarak geleneksel hale gelen festival tüm coşkusuyla sürerken konserlerle festival renkleniyor.
Oldum yola düştüm, yollarıma çağırır.
Festivalin en renkli bölümü ise Cem Vakfı Gaziantep Şubesi tarafından düzenlenen Kültür Bakanlığı Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı katkılarıyla Adıyaman'dan gelen ve hepsinin de yakınlarını depremde kaybettiği yaşlı grubun sunduğu Alevi Dedesi Ali Tutan Dede'nin yürüttüğü Alevi Semahı oldu.
Ağaçtan gelenmiş, geziyor atlar, geziyor atlar, bilmeyince bu can ayrılmaz senden, ayrılmaz senden.
Akşam geç saatlere kadar dönülen otantik Adıyaman yöresine ait olan semahı yüzlerce kişi eşlik ederek izledi.
Bugün aslında çok farklı kültürlere bir arada tutarak birlikte yaşam kültürünü oluşturma amacıyla her yıl 8. de zaten yapıyoruz. Her yıl yaptığımız geleneksel olarak bir festival düzenledik. Tabii çok farklı yörelerden insanlarımız geldi. İşte Erzurum'dan gelenler var. Bingöl'den, yani Gaziantep'te yaşayan hemşeri dernekleri grupları, Erzurumlar, Malatyalılar, Elazığlılar, Maraşlılar, Pazarcıklılar veya köy dernekleri, aşiret dernekleri, Oğuz boyları mesela var, yöre dernekleri var. Bunlar da hep birlikte biz burada çok geniş kapsamlı, farklı kültürleri ihtiva eden, yaşam tarzları olan insanları burada kaynaştırdık. Bir aile ortamında hem eğleniyoruz, hem geçmişi yad ediyoruz, hem de kültürümüzü devam ettirmeye çalışıyoruz.
Gaziantep Oğuz Boyları Federasyonu olarak toplam 12 dernek bize bağlı. Gördüğünüz gibi Gaziantep'in Oğuz Boyları'nın özgüne uygun olarak Kıl Çadır'da bütün misafirlerimizi buradan ağırlamaktadır. Böyle bakıldığı zaman bu da 12 dernekle birlikte hareket ediyor. Bununla ilgili önce Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin'e de teşekkür ederiz.
Alevi Kültür Dernekleri Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Doğu Karadeniz bölgesinin bölge sorumlusuyum. Bugün Antep'e festivale katılacağız. Cem erkanımız var. Cemimizi yapıp Adıyaman'a döneceğiz. Şimdi Alevi seması biliyorsunuz, sema bizde Kırklar Cemi'nde bugüne devam eden bir geleneğimiz, bir inancımızdır. İnancımızın gereğini yerine getiriyoruz. Kırklar Cemi'nde Hazreti Peygamberimizin katılımıyla bugün Hazreti Muhammed Miraç dönüşü Kırklar Meclisi'ne uğrar. Selman-ı Farisi bir üzüm habesi getirir. Der ki ya diyor fakirlerin hizmetkarı, bunu bize pölüş diyor. Cebrail de bir tabak getirir ve Hazreti Muhammed Efendimiz bu tabakta o üzümü ezer. Kırkların birinin dudağı değdiği zaman Allah'a karşı ibadetini yerine getirir ve sema dönerler. O gündür bugündür biz Alevi inancımız, Alevi toplumu sema döneriz. Biz de burada ibadetimiz gereği cemimizi yapıp semamızı dönüp memleketimize döneceğiz.
Sürme ha sürme, dem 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 dem, dem Ali'nindir. Bu değil, bu değil, bu değil, canım.